Hiç babam yok. Üf ya, keşke beni birisi alsa da evine götürse.
Ya of, birisi bebek almaya gideyim bari.
Keşke birisi beni alsa. Oo. Keşke beni birisi alsa. Aa, biri geldi.
Öğretmen bey, öğretmen bey bir şey diyebilir miyim? Ben bir tane çocuk bakmaya gelmişim de. Bakabilir miyim? Olur beyefendi. Tamam, ben hemen bakayım şöyle. Ben şu çocuğu beğendim. Bunu beğendim.
Beni mi?
Evet, seni beğendim. Öğretmen bey, öğretmen hanım, ben bunu beğendim.
Tamam, hemen işlemleri başlatabiliriz.
Tamam, ben alayım mı?
Olur, siz alın, ben başlatırım zaten.
Tamam. İsmin ne senin?
Hugi hugi
Aa, tatlı ismin varmış. Sana bebiş diyebilir miyim?
diye
Tamam, hadi gel bebişim gidelim.
İt diyor. Bindim.
Bebişi aldım arkadaşlar. Diyoruz resmen.
Çok güzel bir yere gideceğim galiba. Zengine benziyor bu abi, yani babu.
Bebişimi evime götüreyim bari, ne yapayım?
Ay, gidiyor şimdi. Abi ne zaman girecek? Oo, düşüyorum koltuğa koltuğa.
Bizim bak.
Bu kayıp camdan göremiyorum. Küçük boyum var. Tahmin ettiğim ev mi acaba? Böyle mavi, en üst katında jacuzzi var.
Gel gidelim.
Evet o.
Ne oldu?
Tahmin ettiğim evde yaşıyorum.
Gel senin odanı göstereyim sana gel.
Göster.
Çık bir kat bir kat.
Neredesin? Abi. Aa, burada.
Evet bak burada.
Sen nerede yatıyorsun?
Ben burada yatacağım.
Hey, tamam, korkayım.
Üstü şurada yatacağım ben.
Üst katta mı?
Aha.
Tamam.
Senin odan burası. Burası da senin bilgisayarın bak.
Bakayım. Yuppi. Beni okula yazdırıyorsun değil mi?
Evet çok iyi, yazdırırım seni. Gel hadi yazdıralım seni.
Tamam, hadi gel yazdıralım.
Seni o kaldığın yere yazdıracağım. Bu sefer orada okuyacaksın, kalmayacaksın orada.
Yuppi.
Gel.
İyi bindim. Ne oluyor lan?
Bir dakika. Tamam.
Oo,
Bir dakika bebiş, bir şey oldu. Bir şey oldu gel.
korkuyorum.
Bebiş, araba takıldı oraya, gel hadi. Gel. Araba takıldı oraya.
Tamam.
Gel. Hadi gel gezelim. Hadi bebiş.
Dur bineyim.
Bindin mi?
Dakika bin. Bindim.
Gidelim ya. Bir dakika bebiş, seni bir saniye bekleteceğim. Bir saniye al bak. Bebiş geziyor seni. Seni sahile götüreyim mi?
Sahil nere?
Sahil nereye mi? Göstereceğim şimdi. Dur. Bak bu sahil şimdi çok, çok sahil acayip iyi bir yer bak.
Göremiyorum da. Al.
Dur.
Düştüm. Ama neyse ki bir şey olmadı. Kapım açıldı.
Kapı kapan ve şey ol. Ve de kilitlen kapı kilitlendi şu an, hiç düşmesin. Şu an sen var ya, şu an senin kapın güvenli, üstün kapalı senin şu an.
Yemin?
Evet bak. Bak denizin içinden geçiyor araba.
Oo, çok güzel. Bluk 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 bluk.
Arabamı şuraya park edeyim.
Bluk.
Geldim.
Burada yemek yerim ben de. Nyam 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 nyam. Bak oyuncağımı da getirdim.
Tamam.
Tontişim bunun adı.
İyi yapmışım bebiş.
Şöyle oynayayım. Tontiş, sen burayı sevdin mi? Şöyle kulağıma. Sevmişsin. Tamam. O zaman seninle yüzek gel.
Neyse onlar çocuk çok tatlış.
Aa, şurada bir yer var. Oraya gideyim bari. Şöyle gideyim.
Ben de deniz yüzeyim. Çocuğum nerede ya? Kayboldu galiba.
Aa, çıkamıyorum buradan.
Hemen ben şimdi hemen bulurum. Ben şu an çok pro birisiyim. Hemen bulurum ben çocuğu.
Nereden çıkacağım?
Hogi Vogi orada ne yapıyorsun, gördüm.
Baba, çıkamıyorum, korkuyorum. Aa, babam orada. Baba. Baba.
Araba.
Korktum sen gelmeyince.
Gel oğlum benim kucağıma gel. Kucağıma. Kucağıma gel oğlum. Sırtıma bin.
Aa. Tontişli ben de korktun değil mi? Evet diyor.
Tontişe bir şey olmadı değil mi?
Evet.
Bakayım bir şey olmuş mu? Tamam, yok bir şey. Gelin, gelin buradan gidelim. Sırtımdan atlama sakın. Gidiyoruz.
Babamın sırtında gideceğim. Çok heyecanlıyım. Babacığım ödüm patladı var ya.
Oğlum ben arabalarda proyumdur, araba sürmelerinde. Bir de arabaları çok düzgün sürerim.
Göremiyorum zaten etrafımı. Küçük bebiş olduğum için.
Evimize geldik. Hemen evimize.
Açıl susam açıl garaj. Aha, açıldı. Kapan susam kapan. Baba bunlar böyle mi oluyor?
Evet oğlum.
Hıt.
Tontiş seni koruma alanına götüreceğim.
Onun evi neresi biliyor musun? Onun da bir evi hazırladım. Onun evi burası. Gel.
Neredesin baba?
Onun evi burası.
Orası mı?
Hı hı.
Bak burada senin tontiş arkadaşın var. Ben şuraya seni bırakayım. Bıraktım.
Hadi gel oğlum.
Baba televizyon izleyelim mi?
Tamam hadi.
Hadi izleyelim.
Hadi izleyelim. Hadi izleyelim hadi.
Ben
Otursana.
oturdum.
Tamam hadi.
Şöyle izleyelim.